Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta İtalyan birinci düğmelerini uçurtuyoruz. Bakın buraya geliyoruz.
Burgerini.
Bas, basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Böyle ileri gidiyor. Ve bunu ileri giderek para kazanıyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve yanımızda bir şey birisi var. Ve yanımızda Ufuk var. Nasılsın Ufuk?
İyiyim sen.
Ben de iyiyim. Bugün benim doğum günüm. Bugün
Paraları aç. Ee, bir tane ortaya paralar geliyor, onları aç.
bu arada bugün benim doğum günüm. Birazcık like atma, atabilir misiniz? Doğum günüm için.
Noobini Burgerini.
on Eylül doğum günüm. O yüzden bir, bir kere like. Like.
Oha! Yuh!
Bir tanecik like. Bir tane.
dört K aldım.
Bir tanecik like.
dört K nasıl aldım lan?
Oo, hadi iki bin, üç bin, dört bin, dört bin T L. Uy, çok iyi.
Şimpanzini bananini aldım.
Chimpanzini Bananini.
Oha, çok iyi.
Ben trip bir trop aldım.
Çok iyi ileri gitti ve rekorumu yine kırdım. dört dört şey şans şans kutusu kaç kaç çıkacak? Oha, altı K.
Ne yazıyor?
yedi K.
Ciddiyiz.
Tom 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 sa. Oha! Oha, alan dışına çıkacaktım az kalsın ya. O kadar yükseğe uçtum. yedi K aldım.
Nyam nyam bakayım.
Trippi Troppo falan. Ee,
Hmm.
oha! Trippi Troppo e, yüzüyordu ama havada da uçuyordu.
Ben sadece
Yok
İkinci dünyaya geçeceğim.
Ama bence şeyi al. Yok, alamıyorsun. Sen ne kadar ileri gidebiliyorsun ki? Ben şu an hani on kilometre gitmiştim.
Kanka.
Allah. Boneca Ambalabu. Bone ama sen neredesin?
Ben sekiz nokta altmış bir K kazanıyorum. Sen?
Sen neredesin? Yanına geldim.
Gel o zaman. Sen nereye gittin?
Gidiyorum işte böyle. O bunun üstüne çıkabilir miyim ki?
Orası neresi Ufuk?
İşte yer.
Trippi Troppi.
Öyle kimse çıkamıyor mu? Çok ki.
on kilometre gidiyorum.
Aynen.
Hı hı.
Oo çok büyükmüş. Hatta ben geri gideceğim. Sıfırlı karakter. Sen valla neredesin? Hangisi?
Ha, o benim. Hı. Aynen. Şu benim, şu benim.
O. Ha şu.
Evet, o benim.
O de. Sensin. Sen mi?
Yok peki. Hı, buradasın işte. Allah Allah.
Sen trip troplarasın.
Gel.
Bayanı kapatacağım olmak için on iki. Bir şey söyleyeceğim. Bonika Ambalabu olmak için ilk baş Tripitopa'dan sonra Bonika Ambalabu çıkıyor ama on, on dört K iken şey Ballerina Cappuccino neden on bir K?
Nereden bulayım bana ne ya? Of. Bu, bu aralar çok sıkıcı. Çok sıkılıyorum.
Oha.
Ne bileyim.
Boneca Ambalabu.
Çokluğuna dönme.
Ballerina Cappuccina.
Aldın mı?
Tabii ki de.
Ben de aldım.
Oyun bug'a girdi. Arkadaşlar özür dilerim. Oyun birazcık bug'a girdi.
Ben de cappuccino
Hı, geldim.
Ballerina Cappuccina.
Heh. Aldım.
Mükemmeliz.
yirmi dört. yirmi dört K ben yaparım. Çok rahatım. Oha. Yuh.
Zebra Zubra Zebralini. Zebra Zubra Zebralini.
yirmi iki kilometre ileri gittim.
Ben kendi şeyime gidiyorum. Bir. Benimkine gelsin, seninki çok küçük.
Seninki bu.
Ne?
Seninki en sondaki.
Ne alaka? Benimki şuyum. Belki en başta. Ama nasıl?
Şimdi ben de birazcık kat alayım.
Ben de alacağım. dört K mı? Çok pahalanmış kağıt.
Kaç katsın?
Şu anda bilmiyorum da.
Şu an on kat.
Ha, nereden bakıyoruz?
Ben on katlık üstü yazıyor.
Ha, gördüm.
Benimki de on kat.
Zebra zebra zebra.
Hadi bakalım.
Niko.
Oha! Bir yere gittim. Şu an seni görmen lazım. Şöyle ben diğer e, şeyimi alayım. Neydi bu? Zipra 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 diye bir şey aldım. Zipra zipra. Ha, ben bunu tanıyorum. Baya baya bir an bir an izledim ben bunu. kırk iki istiyor. Zipra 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 diye. Rekorumu kırdım. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben her aynı rekorumu kırıyorum. ikide bir. Değil mi?
Bunlar ya. İkide bir diyor ki rekorumu kırdım. Rekorumu kırdım. Rekorumu kırdım diyor.
Yine kırdım.
Zebra zebra zebra.
Spinel Bombardino. Spinel Bombardino. Oha! Uzaya çıktım.
Zebra zebra zebralini.
Diğeri için. Layla. yüz elli beş K.
Zebra zebra zebralini.
yüz elli beş kalmış. Çok yavaş gidiyorum şu an.
Şimdiden like atan herkese teşekkürler.
Yeni rekor kırdım. Yeni Bombardino. Lo.
Pardon, yanlış.
Yine rekorumu kırdım.
Tamam, şu an şu an on sekizinci kattayım.
Yine rekorumu kırdım.
Zebra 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 li.
Ne?
Yine Bombardino. Yine yine şimdi kat atlayacağım.
Svinina Bombardino.
Çok büyük bir böyle.
Svinina Bombardino.
Yeni rekorumu kırdım.
Bak sen bu ne? Bu ne oğlum?
Umut ben şu an kaç e, kaç tane şey e, rekorum kaç biliyor musun?
Zaten.
E,
Svinina Bombardino.
dokuz yani.
Bakın bu kadar böyle ileri gidiyorum. Bence bu videoda bu kadar ım, iyi oldu. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Lirili larila.
Şu le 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 deneyelim.
Lirili larila.
yüz yirmi sekiz. Ben şimdi e, bir bir patlamaya dönüşeceğim derken üç yüz olmuş.
Hı. Hadi görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.